Hadi devam edin.
Gelin gelin. On sekiz. Bu taraftan bu taraftan yürüyebilir miyiz? Bu taraftan.
Buradayım, buradayım.
Türkiye laiktir. Laik kalacak. Türkiye laiktir. Laik kalacak. Türkiye laiktir. Laik kalacak. Türkiye laiktir. Laik kalacak.
Katil, A B D,
Hoş kimse yok.
Timur sen ne oluyor lan? Yaşa.
Layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak. Ya bayrakları
Eğitim, parasız, sağlık. Parasız, eğitim, parasız.
Kurşun sıkan parti pehlivanın kızanlarıyız. Bizler Manisa'nın gönüllüleriyiz, Türkiye'nin gönüllüleriyiz, Cumhuriyet'in gönüllüleriyiz. Bizler Cumhuruz. Bizler Cumhuriyet'in ta kendisiyiz. Bizler, bizler bugün buradayız. Çünkü damarlarımızdaki asil kanın gücüyle buradayız. Hoş geldiniz. Hepiniz, hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye
Gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Yandık abi, yandık. Bunu atma, yandık.
Hem gönlümüzün hem kentimizin en yakını İzmir. Gavur değil, kahraman İzmir. Türkiye'nin gururu.
Bizimki bayrak yok. Bizimki bayrak çıktı abi. Bu bayrak çıktı abi.
Afyonlular, Çiğnedenler, hoş geldiniz.
Başka bir şey diyeseydin ya, bayrak geldi oradan.
Biz gazete okuyorduk, televizyon seyrediyorduk. Halimizden anlayan bazı yazarlar, gerçek haberlerimizi veren bazı muhabirler, televizyoncular vardı. Bakıyorum, onlar köşelerinden
Var. Selamlamayı, halini sorduk, sormayı unuttuklarım olduysa heyecanımıza verin. Ben kendimi bildim
İmam istemiyoruz. Çankaya imam istemiyoruz. iki bin beş. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ulus devlet anlayışını tartışmaya açtı.
Bizi Lazı, Türk'ü, Kürdü, Çerkeziyle, Doğulusu, Batılısı, Kuzeylisi, Güneylisiyle, inananı, inanmayanıyla birleştiren, bir arada tutan bu üst kimliktir.
iki bin altı. Yer Balıkesir. Askerlik yan gelip yatma yeri değildir dedi. Tarih yirmi altı Aralık iki bin altı. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Teröre destek sağlayan kişiye kefil oldu.
Yasin Hanımefendi'yi tanıyorum, kendisine inanıyorum, güveniyorum, güveniyorum.
Tarih on sekiz Mart iki bin altı. Yer Mersin. Çiftçiye ananı da al git dedi.
İki senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk.
Tarih yirmi altı Mart iki bin altı. Yer Ankara. İşsizlere böyle seslendi.
E senin çocuğun işsiz kalsın ya, ne yapalım? Otur otur. E senin çocuğun işsiz kalsın ya, ne yapalım? Otur otur.
Tarih on yedi Nisan iki bin yedi. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Cumhuriyete sahip çıkanlara bindirilmiş kıta dedi.
seksen bir
Türkiye
Kalacak.